<laughs> Looks very funny. This is the new dayı.
Dylan, Dylan, do thinking.
Hmm. Hmm. Ha ha.
I said, it's like, if it's like, you're like, it's something, you do that. I know thinking.
Ben İsot. İsot. Benim gibi güzel olacak. Ay ne olur. Benim bu derdim gökte ne, ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
Remember, Dylan, remember, Remember,
<laughs> Kurumuş. Nasıl o şarkı?
kırılmış, kırılmış, kırılmış.
He. He? <laughs> Wink wink. Kırılmış mı?
Evet.
İçim yanar, içim kınarda.
Esiyor.
İs ya.
That's so funny.
<laughs>
You should do that, you know, esiyor. I'm like, ne esiyor, ne diyor? <laughs> That'd be so funny.
Dylan, I'm recording. <laughs>
Oh. <laughs>
Dayı bilmiyordu ben çekiyorum zaten burada. Aa! Dayı sen beni bugün öpmedin.
Dur geliyorum.
Ah, dayım geliyor. Dayım geldi. Öp. Öp. <laughs> Dayı. Sen mi geldin?
Ben geldim dayı.
Dayı hiç değişmemişsin. Bana göz mü kırmaya çalışıyorsun? <laughs> Göz kır. <laughs> Dayım bak. Dayı öpeyim sen.
Öp dayım.
Olmuyor dayı dur.
Dayı.
Hmm. Aa, ben geldim.
Aa!
Ne? Dayı senin yüzün kocaman. <laughs>
Yandı.
Dayı. Benim dişlerim niye böyle beyaz biliyor musun sen?
Yandı.
Biliyor musun?
Şey buna bıraktım yandı.
Yandı mı? <laughs> Dayı ütü yapıyor. Tahtayı yaktı. <laughs> Lan altın dişim görünüyor. <laughs> Dilan.
Evet.
Ne Dilan'ı be dayı? Ben Colgate kullandığım için dişlerim böyle ding diye parlıyor.
Reklam yapma lan. Hayır.
<laughs> Reklamlar. <laughs> Hmm.